Demirden sağanaklar altında uyur sevdiğim. Göğsünde hazin ayak izleri eski şubatların. Onu yaralar kıpırdatıyor ve o sertelmektedir yaralardan. Kasıklarına boşalmaktadır nal sesleri. Saçları bukleli bir çocuğu öperek uyandıran, içimize güneşler bırakan nal sesleri. Keserle yontulmuş bir ağzı var sabahın. Varınca bayrakları, marşları duyuyorum. Başım çılgınca sarsılan dallarla uğraşıyor. Durup dineliyorum bütün tarafımla, bütün tarafımla, bütün yumruklarım, bütün hantal yüreklerin olduğu orada. Kesik kolları var aşkın, döl ve inat barındıran. Hırpani bir okşayışla akşam yanaşınca çocuklara, ben kara kavruk yüzümün arkasında kırbaçlayarak büyüttüğüm ağrıyı bırakıyorum. Bana ne çerçilerden, çerilerden, kullardan. Halksa kal'am, onu kal'a kılan benim. Boşanır damarlarıma yılların kahraman gürültüsü. Çünkü kavganın göbeğidir benim yerim.